Efendim herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Neredeyiz? Zorba TV ve dergideyiz. Aylar geçti. Aslında yayınlar hazırladık ama kısmet bugüneymiş. Üstelik Ramazan'a geldik. Çok kıymetli, kısmetli aylara geldik. Hepinizin sağlığı, sıhhati, bereketi bol olsun diyerek başlamak istiyorum. Bugünün konusu da Ramazan gelmiş, hoş gelmiş. Ramazan'da ne yapalım, ne edelim, neler yiyelim aslında. Ramazan'la kısıtlamak istemesem de bu kısmı birazcık daha ayrıntılı anlatmak istediğim için Ramazan diyorum. Çünkü hepimiz hem bu bölümde beslenmeyi anlamalıyız, hem de benim için en kıymetli şey Ramazan'ın ritüelini, içeriğini, derinliğini, aslında felsefesini anlamak. Ramazan nefsimize hakim olduğumuz bir ay. Hep diyorum ben, eline, diline, beline sahip olmak. Ramazan sadece bir bütün gün aç kalıp akşam yemek yediğimiz, üstelik en kötü tarafı boğulana kadar yemek yediğimiz bir süreç kesinlikle ve kesinlikle değil. Eskiden hatırlarsınız, Ramazan sofralarımız dostlarla paylaşılan çok keyifli sofralardı. Mümkün mertebe sade, çok çeşit vardı ama sade ve abartısızdı. Son dönemde çokça gördüğüm ve beni çokça üzen bir şey abartılı Ramazan sofraları. Ramazan'ın ruhuna hiç uymayan bir şeyden bahsediyoruz. Çünkü Ramazan özellikle paylaşma ayıdır. Olmayana verme ayıdır. Bir şey yaparız, yan komşumuza götürürüz. Bir tabak çorba da olabilir, bir somun ekmek de olabilir ama önemli olan Ramazan'ın ruhudur aslında. Ne yediğimiz, ne yemediğimiz değil. Bu ayları, bu üç ayları çok iyi anlamak, ruhuna, felsefesine uygun davranmaktır aslında. Çünkü olağanüstü büyük bir kitlenin enerjisini bir arada yaşıyoruz. Bütün İslam dünyası bu aylarda oruç tutuyor. Herkes birlikte çok güzel bir şey yapıyor. Bunun devamı tabii ki en önemli kısmı sofralarımız. Sofralarımız hepimizin yediği, içtiği, sohbet ettiği, konuştuğu, kısaca sosyalleştiği ortamlar. Sofralar her zaman söylediğim gibi zamansızdır. Duyguları, düşünceleri, eskilerden kalan adetleri, gelenekleri sürdürdüğümüz sürece 30 yıl öncesine, 100 yıl öncesine, 200 yıl öncesine dahi dönebiliriz. İstediğimiz kadar geriye gidebiliriz. O yüzden beslenme Dediğimizde Ramazan'da beslenmeyi yine holistik anlamda ele almakta fayda var. Ruhumuz, bedenimiz ve zihnimiz anlamında gerçekten oruç tutmak. Burada neden böyle söylüyorum onu söyleyeyim. Oruç sürecinde çok stresli olan, bunu dışarıya yansıtan zaman zaman insanlarla karşılaşıyorum. Bu orucun ruhuna hiç uymayan bir şey. Çünkü sakinlik, derinlik, dinginlik, düşünmek, her konuda birazcık oruç tutmak düşüncelerimizde. Hani şu 9 boğumumuz var ya, düşünüp konuşmak. Çünkü duygularımız da, onları yansıtma biçimimiz de hayatla nasıl beslendiğimiz ve insanlarla nasıl beslendiğimizi belirleyen en önemli noktalardır aslında. Gelelim sofraya. Çokça sorulan sorulardan bir tanesi Ramazan'da nasıl besleneceğiz? Zannedersem şu anda açtığınızda YouTube'da bununla ilgili yüzlerce, belki binlerce video göreceksiniz. Her şeyden önemlisi azı karar, çoğu zarar. Bunu buraya böyle koyalım. Azı karar, çoğu zarar ki bu bence hayatın her an alanında her zaman olması gereken şeylerden bir tanesi. Hemen buraya koyalım. Çünkü oruç bunun çok net olması gereken aylardan bir tanesi. Bütün gün aç kalacaksınız. Aslında çok da keyifli olacak çünkü bedeniniz dinlenecek. Bütün sisteminiz kendisini onarmak için vakit bulacak. Hele güzel de uyursanız harika olacak. O zaman Ramazan bittiğinde bir ayın sonunda kendinizi harika, enerjik ve çok dinlenmiş hissedeceksiniz. Neden böyle bir şey söylüyorum? Öncelikle bunun nedenini anlamak için sindirimi çok iyi anlamak lazım. En basit şekliyle ağzımızda çiğneme ile başlayan bir şey sonuçta sindirim. Yemeğimizi aldık, çiğnedik. Ne kadar çiğnemeliyiz? Çok çiğnemeliyiz. Çünkü ince bağırsağımıza herhangi bir gıdanın geçebilmesi için minik partiküller haline gelmesi gerekiyor. Eğer siz çok büyük lokmalar alır, çiğnemezseniz midenizi çok fazla çalıştıracaksınız demektir. Eğer bütün lokmalarınızı, ben hep diyorum ki 41 kere çiğnemeyi şiar edinin. 41'i düşündüğünüzde ancak 21 kere falan çiğneyebiliyorsunuz. Yani her şeyi püre haline getirin. Siz eğer midenizde dişi olan biri değilseniz bu çiğneme işini çok ciddiye alın. Gıdaları çiğnediğinizde hayatınızda çok fazla değişecek. Gastrit, ülser gibi problemlerle boğuşmayacaksınız. Reflünüz olmayacak. Mideniz çok daha az çalışacak ve hemen ince bağırsağa her şeyi geçireceği için sindiriminiz çok hızlı olacak. Yediklerinizden vitamin, mineral, amino asitler ayrılacak ve hop dışarı çıkacak. Ne yapıyor? Çiğnedik, midemize gitti. Mide asidimiz çeliği dahi eritecek kadar İnanılmaz bir pH yoğunluğuna sahip ve öyle olması gerekiyor. Su oruçta en önemli konulardan bir tanesi. Orucu nasıl açacağız? Tamam, suyla açalım ama bir lokma suyla açalım lütfen. Çünkü mide asidimize çok ihtiyacımız var. Bütün gün boş kalmış o mide zaten. Suyla dengeyi bozmadan çok hafif bir suyumuzu içelim. Hemen arkasından yine sulu bir şeyle devam edelim ve bu lütfen protein olsun. Neden protein olsun? Çünkü ilk ağzınıza attığınız lokma proteinse o sindirim sürecinde sindirim sisteminiz %16 ile çalışır. Bu ne demek? 16 atla çekilen bir araba düşünün. Eğer sebzeyle açarsanız %6 ile, eğer karbonhidratla açarsanız %2 ile çalışır. Yani at arabası, Murat 124, BMW gibi düşünebilirsiniz. Siz metabolizmanızın nasıl çalışmasını istiyorsunuz? Bu ayrımı şurada görürsünüz. Diyelim ki 4-5 kişi ailesiniz. Herkes devamlı aynı yemekleri yiyor. Biri kilo alırken birisi almıyor. Farkı genellikle budur. Birisi hemen ekmeği atar ağzına, işte %2 ile çalıştırmaya başladınız o sindirim sürecinde metabolizmanızı. Diğeri salataya hemen dalar. Diğeri de o anda protein ne varsa, nohut yemeği mi var, işte köfte mi var, tavuk mu var, fasulye mi var, onunla başlar ya da yoğurt alır. Ben şöyle bir öneride bulunacağım. Çünkü genellikle çok aç oluyoruz ve ne yapacağımızı bilemiyoruz ya. Yemeği hazırlamaya başlamadan önce, çünkü sistemin, bedeninizin yediğiniz şeyin protein olduğunu algılayıp sistemi buna göre çalıştırması için bir 7-8 dakika vakte ihtiyacı var. Böyle çok aç sofraya oturacaksınız ya, önce lütfen 1-2 kaşık yoğurtla başlayın. Ya da çorba, süzme bir çorba ve protein ağırlıklı bir çorba. En güzellerinden biriyle başlayın mesela. Mercimek çorbası, ezogelin çorbası, et suyuyla, tavuk suyuyla, sebze suyuyla harika bir öğün bu. Ama çorbanızı bir çok yavaş için, iki çorbanızı içtikten sonra lütfen sohbetinizi edin, duanızı edin, Ramazan ayında namazınızı kılın ve kendinize vakit verin ki sistem protein bu diyebilsin. Hemencecik bunu söylemesi bir dakikada mümkün değil. Geldi midemize. Süzme ve sıvı bir şey yediğinizde ne oluyor biliyor musunuz? İnce bağırsaklarınız çalışmıyor, çiğnemediğiniz takdirde. O yüzden süzme çorbaları tercih ederseniz bütün gün yormadığınız o midenize ve ince bağırsaklarınıza hiç yük yüklemeden hop geçip gidecek ama yine size bütün enerjiyi verecek harika bir gıda yemiş olacaksınız. İkinci fasılda salata öneriyorum ben.
Salata, adı üstünde salata. Çeşit çeşit salatalar yapabilirsiniz. Ben diyorum ki ona dolapta ne varsa salatası. Ben dolapta ne varsa her şeyi bir araya getirip farklı kreatif şeyler yaratmayı çok seviyorum. Bu sizin yaratıcılığınız için de harika. Ne olabilir? İşte birazcık pazınız var, birazcık patatesiniz var, birazcık orada elma kalmış, nar kalmış, ne kaldıysa azar azar hepsini katman katman koyduğunuzda böyle biraz tatlı, biraz tuzlu bir şeyler, birazcık işte varsa leblebi olabilir, fındık, fıstık, gerçi şimdi çok pahalı ama evde ne varsa işte onları kırıp üstüne atabilirsiniz. Ve üstüne de zeytinyağı, limon, tuz, klasik salata sosu biliyorsunuz. Onun içine zeytin ezmeleri, hardal, sarımsak, birçok şey koyabilirsiniz ve farklı soslar yaratabilirsiniz. Tahin de yine çok kıymetli gıdalardan bir tanesi. Tahin çok yağlı diyeceksiniz. Evet, çok yağlı ama şunu unutmayın. Karbonhidrat, protein ve yağ arasında şöyle bir fark var. Herhangi bir karbonhidrat ve proteinden yediğiniz bir birimden aldığınız bir enerjinin yanı sıra yağdan aynı oranda yiyip iki kat enerji alıyorsunuz. Yani yağsız beslenmek hiç de doğru bir şey değil. Ama yağ derken kastımız doğal yağlar tabii ki. Doğal yağdan kastımız zeytinyağı, tereyağı, kaymak. Eğer sütünüz varsa evde kaynattıysanız kaymağı çıkacaktır zaten. Bunun yanı sıra da etin içindeki yağ, en kıymetlisi et suyu, tavuk suyu yaptığınızda kullandığınız yağlar. Neden böyle söylüyorum? Çünkü et suyu yaptığınızda doğru bir şekilde tekniğiyle yaptığınızda elinizde kalan sadece su, içinde kolajen olan, o kemiğin iliği içindeki bütün gerekli maddeleri içine almış olan bir su. Kalorisi inanılmaz az, besleyiciliği ise çok yüksek. Doğal yağlar, mesela genellikle artık çok et yiyemiyoruz pahalılıktan ama pirzolanın yanındaki yağı yiyin efendim. O çünkü bir sistemin içinden çıkıyor ve sizin sisteminizde çok kolay sindirilebiliyor. Ama ve lakin ne idüğü belirsiz, hangi şeylerle karıştırıldığı belli olmayan gıdaları lütfen bedeninize sokmayın. Neyi bir de bedenimize sokmamalıyız? Özellikle bu kadar aç kaldıktan sonra kızartmaları. Kızartma, her zaman söylüyorum, bütün yayınlarımda söylüyorum, seminerlerimde söylüyorum. Kızartma vücudunuzda minimum 24 saatlik bir enflamasyon yaratıyor. Yani vücudunuz kendisini hasta gibi hissediyor ve bunu toparlamaya çalışıyor. Ama aslında hasta değil. Ne yapmak lazım? Hep söylüyorum, burada da söyleyeyim. Hayatının şefi ol tam da bunun için yazıldı aslında. Burada doktorların sizin için önerdiği her şeyi kendi mutfağınıza taşıyabileceğiniz her anlamda öneriler var. Bunun yerine fırınınızı kullanmayı öğrenmelisiniz. Her şeyi güzel soslarla, baharatlarla, baharlarla harmanlayıp fırınınıza yağlı kağıt üstüne koyduğunuzda inanılmaz lezzetler elde edeceksiniz. Nedir bu? Mesela şu anda pancar, havuç ince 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 kıydınız, patates, bal kabağı, aklınıza ne gelirse, mevsiminde olan her ne varsa, brokoli, brüksel lahanası, karnabahar, siz ne seviyorsanız, hatta lahanaları kestiniz, hepsini böyle zeytinyağının içine ne seviyorsanız, kimyon, kekik, pul biber, sarımsak eklediniz, birazcık da tuz koydunuz. Sonra yağlı kağıdın üstünde fırına verdiniz. Çocukların da çok hoşuna gideceği inanılmaz lezzetli cipsler elde edeceksiniz. Elinizin altında olan, size zarar vermeyen, her zaman yiyebileceğiniz şeylerden bahsediyoruz. Onları da sofranıza koyabilirsiniz. Peki başka ne yiyeceğiz? Şimdi bizim Ramazan adetlerimizde et çok yoğun bir yer tutuyor. Fakat kırmızı etle ilgili, şu aralar tavukla da ilgili, yani böyle gerçekten inandığınız bir tavuk bulabilirseniz onlar için bir şey demiyorum ama genel olarak tavuklarla ilgili onun yerine hindiyi tercih etmenizi öneririm. Kırmızı et yediğiniz zaman kırmızı etin bedeninizden minimum çıkış süresi, amino asit yapısına dönüşü, yani hücrelerinize yararlı bir protein haline gelmesi minimum 8 saat sürüyor. Bu ne demek? 8'de yemek yediğinizi düşünürseniz sabah 4 minimum. Siz zaten uyandınız. Bütün o uykular, bütün o iyileşmeniz gereken süreç bitti gitti. Sadece vücudunuza ağırlık verdiniz. O yüzden mümkün mertebe sizden ricam hiç abartmadan akşamları zeytinyağlılarla, illa et yiyeceğim diyorsanız kıymayı tercih edin. En azından parçalanmış olsun ki çok çabuk sindirebilirsiniz. Peki ben et yerine et tadı alacak ne yiyebilirim? Bu soruyu çok duyuyorum. Hayatının Şefi Ol kitabımda da neyin yerine ne diye bir bölüm açtım bu yüzden. İki şey var. Gerçekten etle aynı lezzeti veriyor. Et gibi yaparsanız kimsenin anlaması dahi mümkün değil. Bunlardan bir tanesi mantar, bir tanesi de yeşil mercimek. Yeşil mercimeği haşladınız. Mantarı da isterseniz çokça mantarı tereyağında hafif böyle kendi suyunda pişirdiniz. Ondan sonra aldığınız yeşil mercimeği ve mantarı da karıştırabilirsiniz bu arada. İkisini de Besleyici gücü inanılmazdır. Müthiş mucizeleri vardır mantarında. Köfte yaparmış gibi aynı harçlarla blenderdan geçirin. Köfteyi yapın ve deneyin bakalım. Kimse et olmadığını anlayacak mı? İnanamayacaksınız ama çoğu insan anlamayacak. Mercimeği soğanla, bol soğanla kavurun. Çok ince bir yufkanın içinde sarın. Fırında güzel bir börek yapın. Karbonhidrat da var içinde. Çok keyifli bir yemek olacaktır. Bunları çeşitlendirmek mümkün. Neler yapabilirsiniz bununla? Etle yaptığınız bütün yemekleri, işte dolmaları, karnıyarığı, her şeyi et yerine mantar ve mercimek kullanarak aynı şekilde yaptığınızda inanın insanlar et olmadığını dahi anlamayacak. Çok daha az kalori alacaksınız, çok yüksek besin değeriyle birlikte. Yani vücudunuza yararlı, uyuduğunuzda sizi yormayacak şeyler alacaksınız. Gelelim sahura. Ha bu arada tatlı kısmını lütfen mümkünse meyveyle ve sadece bir orta boy elma büyüklüğünde bir meyveyle geçiştirmeye çalışın. Ve yediğiniz şeyler su yoğunluklu gıdalar olsun ki oruç boyunca sizin su ihtiyacınızı karşılasın. Su içmek yağmur suyuysa yediğimiz yemekler kar suyu gibidir. Uzun salınımlı gün içinde vücudumuza giren su gibi düşünün. Sahura gelelim. Sahurda mümkünse uyanın, bir bardak su için ve uyuyun. Eğer bunu yapabilirseniz sabah çok enerjik kalkacaksınız. Yok yapamam, mümkün değil diyorsanız bir kase yoğurt, yoğurdun da su oranı çok yüksek. İşte zeytinyağlı kereviz, zeytinyağlı kabak gibi %90 üstünde su barındıran gıdalarla beslenin ki bir, sabah çok dingin kalkın. İki, vücudunuza gün içinde de su girsin, kendinizi daha rahat hissedin ve bu arada da çok yoğun besinler alıp kendinizi yormayın. Oruç gerçekten gerektiği gibi sizi her anlamda iyileştiren muhteşem bir süreç olarak geçsin. Bu arada dualarımızı, iyi niyetlerimizi, paylaşımlarımızı, birbirimize saygımızı ihmal etmeyelim. Çünkü başta dedik ya, bu süreç elimize, dilimize, belimize hakim olmamız, nefsimize hakim olmamız ve hep birlikte paylaşmamız gereken çok mutlu bir süreç. Umarım Ramazan hepiniz için muhteşem geçsin. Hayırlı günler efendim. Hayatının şefinden bugünlük de bu kadar. Zorba TV dergi yayınlarımıza devam edeceğiz.